Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün korku oyunu olan Five Nights at Freddy's oynayacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Direkt üçüncü geceden başlayacağız. Demin biz bu ipneyle e, ilk iki geceyi oynadık. Hiçbir aksiyon olmadı. Sildik videoyu. Tekrardan çekiyoruz. Amına koyayım. Oyun dondu. Ha geldi. Telefon çalıyor. Bu direkt oyunun başında başka bir yerden şey yaptı lan, bu ne? Bunu kapatıyorum, çok boş yapıyor bu adam. Değil mi lan?
He.
He, konuşsana biraz, gel yaklaş, kameraya yaklaş.
Tamam mı?
Çok da işime girme ha. Oha manyağa bak, tipe bak. Tüh. Arkadaşlar bundan önceki oynadığım korku oyunda yapmacık demişsiniz. Sizin ben ananızı sikeyim. Orospu çocukları, neresi yapmacık? Korkuyoruz işte, daha ne? Bu da hala burada duruyor. Yerleri nerede? Oha. Aha gitmiş. Oyun ne zaman çıkmışlardı? iki bin on dörtte falan mı?
Ondan önce de var. Ben öyle.
Bu oyun bayağı eski ya. Biz daha yeni çekiyoruz çünkü YouTube kanalımız yeni. Saat bir oldu bile.
Arkadaşlar yorumlardan benim kanalıma bulabilirsiniz. Abone olun.
Yo, koymayacağım. Kanalında video yok.
Yükleyeceğim bugün, yükleyeceğim.
Ne ekliyorsun? Hadi spoiler.
Savaş oyunu. Strateji.
Evet arkadaşlar, bir savaş oyunu geliyormuş. Strateji.
Facecam yapacağım.
Oo, bir de facecam'li. Kalite üstüne kalite.
Bir anda bilgisayarda her sıfır üç falan çalışıyor.
Of of of, ben olsam sizin yerinizde abone olurum. Ha bak bu burada. Neyse şarjı bitirmeyelim ilk geceden. Lan bir saatte yüzde yirmi beş düştü ya. Kesin kaybedeceğiz. Aga be.
iki saat oldu. Neredeyse.
Burada. Yani Bunny daha yukarıdaydı değil mi? Burada burada.
Fox'a hiç bakmıyorum.
Oo, iki saat oldu.
Yüzde yetmiş.
Yüzde yetmiş bir.
yetmiş.
Aa, yetmiş oldu. Aha aha geldi burada.
Bu sarı kafanın da geleceği yok.
Aynen.
Gelmiyor.
Sarı kafalı.
Civciv.
Diğer Bunny nerede? Oha lan daha temin.
Oha, hepsi gitti. Ayı da ayrıldı.
Ayda bu ayı çok tehlikeli lan. Evet, yarrağı yedik. Aa bak ayı burada.
Ama Fox'a hiç bakma, ben sana söyleyeyim. Hiçbir şey yapmıyor.
Ha, şu an var ya gerildim ha.
F P S'ye düşmeye başladı.
Amına kodum bilgisayarı şu oyunu kaldırmıyor, ben ne diyeyim. Arda geldi ha.
Bilgisayar değil de RAM'e düşük. Bir dakika kanka.
Oha. Kitchen'dan sesler geliyor. Saat üç oldu. Bilgisayar yarrağı yedi. Amına kodum bilgisayar ya. Bir video çekemedik ya. Yani tekrardan başlattık videoyu, F P S düzeldi. Burada.
Pat pat sesler geliyor. Onlar yürüme sesiydi.
Arda ses arttı Arda.
Yani yüzde yüz öldük ki.
Saat üç. Şarjımız yüzde elli bir.
Ve hepsi ayrıldı bizim.
Dur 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 dur. Fox nerede? Fox daha hiç açılmamış bile. Oha. Ayı değil mi lan o?
Gözlere bak. Ha.
Allah!
Turuncu kafalı. <laughs>
Korktum lan, birden geldi ha.
Adları ne biliyor musun onun? Birisi sarı kafalı.
Bak aynen, bu normalde başka bir şey de ismi, biz uyduruyoruz. Sarı kafa, tavşan, ayı.
Tilki ne olsun?
Tilki, tilki olsun.
Tilki olsun.
Hala burada manyak herif ya. Ayı da burada. Arda yüzde otuz sekiz kaldı. Arda kaybedeceğiz. Arda otuz yedi oldu.
Aç bence.
Lan ne açayım kapının önünde gerizekalı.
yüzde yirmi beş.
Oo, bu burada. Bekleyelim mi buraya gelmesi?
Aynen öyle yapın. Yoksa şarj bitiyor. Aha saat beş.
Ben korkuyorum. Şa şarjımız yüzde yirmi iki kaldı. yirmi iki.
Oha yüz.
Saat beş.
Çok hızlı bitiyor ha.
Bak bak Fenerli de burada, bizim Fenerli. Kanarya.
Sarı kafa.
Sarı kafalı. Ayı nerede bizim? Burada. yüzde on yedi kaldı.
Bombiş'teki as.
Ne?
Hadi ya. Bombiş'teki hesabımın adını değiştirmiştim.
Oğlum ne alaka bu biç? Bilgisayar kasıyor ya. Bu burada.
Ayıya bak ya.
Sus bakayım. Bir saat kaldı.
Ses mi kasıyor?
<laughs> Evet. Arda yüzde sekiz Arda.
Saat beş ya. No problem.
Belli olmaz Arda.
No problemo.
Bu da burada.
Oh be.
Yes!
Oh. Çok kolay ya bunlar.
Easy peasy bebek. Gece dört. Arda kesin buna kaybedeceğiz ha. Hiç şansımız yok, ben sana söyleyeyim.
Go.
Lan neredesin? Oğlum çok şey yaptım, harcadım ya.
Oha yüzde doksan üç mü?
doksan iki saat daha on iki. Aa bak kafi oldu. doksan iki saat daha on iki. Fox. Of.
Kapıyı kapat bence.
<laughs> Bekle oğlum.
Bir anda koşacak.
Biliyorum. Saat bir oldu.
İlk defa korkacağız galiba.
Arda geliyor sesleri, ben bayağı tırsım şu an ha. Manyak herif.
Sarı.
Burada.
Hatta iki tane daha çok olmuş.
Aha. Of.
Oo, bak şimdi bak koşacak.
<laughs> Boşa geldi.
Bak bak bak. Burası bir çocuğu seni. Baya baya şarjım yiyecek benim ha.
yüzde doksan kaybettik zaten ya.
Saat daha iki ve şarjım yüzde kırk üç.
<laughs>
Oğlum biz buna niye bakmadık? Kamera gitti. Lan altıma sıçtım.
Oh.
İnşallah kamerada çıkmıştır o anım.
<laughs>
Allah kahretsin.
Ben sonradan fark ettim.
Oğlum daha kapalıydı o, ne ara geldi?
Ben sonradan fark ettim lan.
Deneyelim mi bir daha?
<laughs>
Deneyelim deneyelim. Deneyelim.
Öyle mi ya?
Gel. Evet arkadaşlar, dördüncü geceyi tekrardan oynuyoruz.
İnşallah çıkmıştır orası. Korktuğumuz yer.
Bilmiyorum, kamera çok kötü düştü. Amına koyayım, para yok. Telefonu koyacak yer bulamıyorum ya. Bir tripod alalım.
Telefon kırıldı.
Kaç lira lan bir tripod?
Telefon üç bin lira. <laughs>
Para ver, para ver.
Bana da lazım telefon.
Baba ben YouTuber olacağım, bana para ver. Lan başlatma YouTuber'a, nasıl sıçarım şimdi. Benim sarı çiyan nerede ya?
Kaç abonesin sen şu an? <laughs> Kaç abonesin?
elli. beş gün oldu, beş günde elli iki.
Ben seksen iki.
Ya siktir git, bot atmış şerefsiz.
seksen iki bot.
Videosu yok.
Ya ne bot atayım ya. Önceki videolarımdan sildim tüm videolarımı. Ben namusumla kazanamam ama botta değil.
Saat iki oldu. Burada. Buraya gelmesini bekleyeceğim ya. Direkt o kapıdan atlayabiliyorlar mı bilmiyorum, o yüzden kapatayım bence. Hiç riske atmayayım.
Kapıyı kıramıyor.
Arda ses duydum ha. Burada.
Kim öyle konuşuyor?
Şey. Sarı kafalı. elli iki. yüz elli iki.
Kuşun sesi geliyor işte.
Bir şey diyeyim mi? Böyle devam ederse kazanırız.
Ha kazanırız ya.
Dur, kapıda duruyor ya.
Kazanırız. <laughs> Kazanırız ya.
Şöyle bak, döveceğim şimdi.
Hala kapıda.
Yüzde kırk altı.
Saat üç.
kırk beş. kırk dört.
Kesin yetmeyecek ha.
Hayvan gibi alacağım ki.
Ha, saat beş olsun ya. beşe kadar dayanalım bari. altı olmasın. Ben beş olunca da mutlu oluyorum.
Temin de beş olmuş. dört, beş.
Oo, orada değil sandım ya ha. Gel gel. Şerefsiz bizi ne korkuttu temin ya.
Boşa geliyor. Temin biz odaya bakmadan önce geldi nasılsın?
Of, saat üç ve şarj yüzde yirmi sekiz.
Hı. Yetmedi.
dört oldu. Güzel güzel.
Kaybettik.
Var beşe kadar dayanalım. beş.
Bu gidişe beş olur da artık.
Ses yakınlardan bir ses geliyor. O aniden çıkması çok korkutucu ya. yüzde yirmi iki Arda. Arda yüzde yirmi iki Arda.
Saat beş mi?
Arkadaşlar bu tür video... Aa, saat beş oldu. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kartlardan bir şey yapmayı unutmayın bana bildirmeyi. Ben koyarım kartlara gelsin mi gelmesin mi diye. Bu da burada. Arda iki tarafımıza sardılar. yüzde sekiz şarjımız kaldı, saat beş.
Çok saniyede bir tane giriyor.
Böyle bekleyelim.
yedi
Böyle bekleyelim mi?
altı beş dört üç. Baksana bir gitmiş mi?
iki bir. Gel buraya.
<laughs> Tipe bak ya. Tipe bak.
Arkadaşlar her şey çok iyiydi, çok güzeldi. Aa.
Oğlum dur ya.
Dur dur.
Şu korkunca bir de şey olmasın.
Dur dur.
E, kafam acımasın.
Arda hazırlan. Hadi saat. Oha. Hadi saat altı olsun be.
Hadi lan.
He, çıkacak şimdi. Oha, bir dakika, ne oldu? Oyun çöktü, korkmadım.
Altı hadi altı.
Aa!
<laughs>
Oğlum ben oyun çöktü sandım ya.
Ben de sevmiştim.
Sevindim bile ya.
Boşa sevmiştim.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize bakın, hoşça kalın, bay bay.